Öperken
Ha, ince belli kadınlara mı? Kesin giyinir.
Seviyorum ince bel.
Bayılıyorum.
Öbür aynaya gelip bakabilir miyim?
sünnet annesi biliyorsunuz, nereden baksanız ikinci kez gelinlik giyiyor gibi.
Tabii sünnet aileleri beyaz giymeli.
<laughs> Beyaz giymeli oğluşu gibi. Değil mi?
Oğlu, oğlu için.
Değil mi anneciğim? Bak anne dikkatli bak, sen giydireceksin yarın.
Bakıyorum tatlım, bakıyorum.
Anne akıllı kadındır, anında olayı çözer.
Ama içten alıyor ama içten dışarı
Hı hı.
Sen bir anneye versene nasıl yapıyor bir görelim Deniz.
Yapar şimdi ben yapamıyorum. Arttırma
Sığacağım mı sence içine ben?
sığdım bile ya, bir şey yok, efsane.
Vallahi.
Eski mankenlerden kim kaldı birader?
<laughs> Bir beş altı kilo fazlalık var.
Hiç yok, hiç yok. Öyle abartmıyor.
<laughs> Yani.
beş altı kilo fazla hiç.
Boyunda
Hala bak çocuk doğurduğun halde dört dörtlüksün maşallah.
Şükür. Allah'ıma şükürler olsun tabii ki.
Maşallah.
Dikkat ediyoruz. Sporumuzu yapıyoruz. Gıdamıza dikkat ediyoruz. Aç geziyoruz anne. <laughs> Yani provalarda böyle.
Bunlar önemli şeyler. Varlık içinde yokluk.
Yani yapılacak bir şey yok Deniz'im. Yani. Takipçilerimiz, dur anneciğim şöyle bir çekelim. Bu gördüğümüz çok güzel bir gelinlik. Öyle. Karpuz kol deniliyor değil mi?
Evet.
Bu senenin böyle modası.
Kuyruğu çok güzel.
Kuyruğu çok güzel. Evet şöyle.
Ve saten. Yani
Ve kumaş çok güzel.
Zaten değil.
değil mi?
Kumaş.
Kumaşın özelliği söyleyeyim, özel yapım.
Evet, kumaşı özel yapım.
Tezgahta özel dokundurur.
Yani şöyle bakıldığı zaman muhteşem
Zaten gelinlik
bir gelinlikten bahsediyoruz. Şu an çekiyor zaten. Şöyle şunları da yok edelim. Tamamını da alıyor mu anneciğim?
Evet, alıyor.
Biraz öne doğru. Biraz öne doğru.
Evet. Bu Deniz'in... Anne ışık iyi mi? Güzelim.
İyi iyi, çok güzel.
Alabiliyor musunuz?
Çok güzel alıyorum.
Evet, Deniz'in bir kreasyonu böyle benim benim İçinde kendimi çok iyi hissediyorum.
Şu tarafa geleyim ışık.
Hiçbir yerimi, hiçbir yerimi kesmiyor.
Rahat.
Bu çok önemli. Yani kesmiyor, beni e, daraltmıyor.
Yani kalın bağırsaktan olması bile buradaki etleri bile şey yapmıyor, rahatsız etmiyor.
Ve nefes alabiliyorum. Yani hani e, hiçbir et böyle, dikkat edelim kızlar, böyle sırtımızda etler toplanır değil mi? Hani böyle e, olmaz, uyum sağlamaz.
Evet.
Deniz hepsine tek tek dikkat etti.
Kalıpların hepsi Çıkıyorum ben böyle.
O yüzden böyle muhteşem. Tabii saçlarımız da yapıldığı zaman böyle baktığımızda muhteşem bir gelinlikle e, kuyruk detayını da biraz öne doğru veriyorum şöyle.
Biraz öne alayım, kuyruk detayını da görsünler. Biraz öne
Bu da bayağı süslü genç kızlarımıza
Çok hoş, çok hoş. Çok güzel.
Yani bu çok kolay.
muhteşem.
Şurada bir düğmesi var. Bunu hemen komple alıyor.
Böyle hop.
Şöyle doluyor.
Bak dolayı.
Yok, düğmeyi takıyor parmağına zaten, ondan sonra şey.
Hmm.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerededir o?
Onu daha şey yapmadık. Monte yeni model ya.
Ha, onu monte edeceğiz. Böyle parmağımı takacağım.
Şöyle aldığım zaman şu iki parmağın arasına
Çekimlerde şöyle iki parmağın arasında hiçbir şekilde hiç
Ha, bak. Aynen çok güzel.
rahatsız etmez.
Çok güzel, aynen.
hiçbir yere takılmayacağım. Ve beni rahatsız etmeyecek. Arkadaşlar Deniz Albayrak diyoruz, Nişantaşı diyoruz. Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Gelin.
Adresi söylüyoruz. Nedir adres?
Nişantaşı Rumeli Caddesi diyelim.
Evet.
Instagram'dan e, bir de Facebook'tan Vefa adresine ulaşabilirsiniz. Google'da Deniz Albayrak yazıp ulaşabilirsiniz.
Evet, cadde. Ne, neydi?
Rumeli Caddesi, Itır Sokak, Itır.
Hayır, bu köşe sokak. Itır. Itır Sokak, Akbank. Nişantaşı'na geldiğinizde aha Akbank'ı gördünüz. Akbank'tan sokağa döndünüz. Biraz yürüdünüz.
Yeşil, yeşil ve doğal bir sokak.
<laughs> Sol tarafta üç numara.
<laughs> Ferah. İlk gördüğünüz tarihi bina.
<laughs> Deniz Albayrak'ı bulabiliyorsunuz. Evet. Çok güzel değil mi anneciğim?
Evet, çok çok güzel.
Elbise gerçekten muhteşem.
Sen de çok güzel taşıdın.
Böyle peri kızları gibi hissediyorsun. Teşekkür ederim anneciğim.
Çok güzel taşıdın canım benim.
O senin güzel gözlerin ve güzel bakışların.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Modacımız harika.
Evet, modacımız harika. Enerjisi, insanlığı, her şeyiyle, titizliği muhteşem.
Aynı. Her şeyle.
Çıkın kardeşim, evinde mi oturuyorsun daha?
Dürüstlüğüyle, sözü, her şeyle.
Çık çık gel diyorum sana.
Doğru, doğru olanı söylüyorum çünkü o yüzden dürüst.
Evet.
<laughs> Evet anneciğim, teşekkür ederim. Dur bakalım nasıl oldu. Sizin yanında söylesin. Anneciğim söyle.
Anlatıyorum.
Arka planı çekiyoruz şu an.
Anlatıyorum, Kadıköy'deyim. Yeni nişan yaptım.
Evet.
Çok kırmızı bir tuvalet. Ama ben de var, şimdi gösteririm. Sırf kirasını on yedi bin lira verdim. Bunun rahatlıkla yirmi beş, Allah'a az bile söylüyorum.
Yani çok çok güzel.
Kumaşı
Ya o kadar uçuk gerek yok aslında.
Şimdi Avrupa Avrupa'daki arkada Avrupa'daki arkadaşlarımıza söyleyelim. Şu gelinliğin fiyatı nedir Deniz? Şöyle geçiyorum.
Şimdi bak, şunun noktasına kadar söylüyorum.
Siz de varsınız ekranda.
Hani bu yeni dokundu tezgah da üretime girmedi. Piyasada bu kumaş yok. Kendim özel dokundum ve bu yeni komple böyle bitmiş hali on yedi bin beş yüze
Evet.
kumaşı tanıyamadım o yeni.
satıyorum. Yani çok yüksek abartı fiyatlar verip de insanları dolandırmayın, kandırmayın. Gerek yok bunlar. Bırakın herkes diktirsin.
Arkadaşlar yanlış duymadınız.
Ben hakkımı zaten alıyorum yaptığım işlerde.
on yedi bin T L diyor Deniz. Evet, e, lütfen genç kızlarımıza sesleniyorum. Bir dakika, burada kendimi de görüntüye al. Deniz bu gelinlik için on yedi bin T L dedi. on yedi bin beş yüz T L dedi.
Yani hiç ismi olmayan,
Kirası.
Bu benim eski modelim ama.
hiçbir şekilde rahat olmayan bir gelinliğe
on yedi bin lira kirasına verdim.
Yalnız göster.
iki üç bin euro, lütfen iki üç bin euro gidip ödemeyin. Lütfen.
on yedi bin lira kirası.
Yazık çünkü benim, benim eski modelim bu.
Eh, eh. Şimdi eski modellerden buradan on yedi bin T L
Benim eski modelim.
on yedi bin T L kiralamış.
kiralamaya ödemişler.
Aynen.
Siz gelinliğe sahip oluyorsunuz on yedi bin T L ve kumaşı üfür üfür arkadaşlar. Yani şu an içinde kendimi o kadar rahat
Çok rahat.
Bak onun da kuyruğu var.
hissediyorum ki hani ben çok gelinlik giymiş biri olaraktan çekimler. Yalnız saçım tabii ki rezil.
Bu benim eski modelim.
Yarın çok güzel bir saç modeliyle
Bak göstereceğim ben sana modellerimi.
Üstelik üstünü de çıkarabiliyor mesela.
ve makyajımla ekranlarda olacağım.
Üstündeki o şeye bastığını çıkarabiliyor.
Evet, genç kızlarımıza buradan sesleniyoruz. Doğru yerde, doğru adreste gelin alışverişinizi yapın arkadaşlar. Deniz Albayrak'ı şiddetle size tavsiye ediyorum ve e, insanlığı da zaten e, muhteşemdir.
Bekliyorum.
Annem bile bayıldı Deniz.
İşte dedim, dedim ya ben hakkımı zaten alıyorum.
Süper vallahi gerçekten e, hakkımı zaten alıyorum diyor.
Niye gideyim ben yirmi bin, otuz bin, kırk bin lira diyeyim ki?
Yani otuz kırk elli bin lira niye ben buraya gelen insanlara aa Avrupa'dan geldi ben ona bu fiyatı veririm demiyor, sizi yormuyor.
Gerek yok. Saklasın ki yenisini koyayım ben de. Yeni model çıkartayım.
on yedi bin T L'den bahsediyoruz arkadaşlar. Evet.
O, orijinal olduğunu da söyle, kristallerin ve otriş, otrişlerin, kristallerin hepsi orijinal üstündekilerin.
Evet, orijinal. Evet, söyle. Evet.
Hepsi taşlarına kadar.
Ve üfür üfür.
Yani çakmak tutsunlar böyle plastik değil, yanmaz yani.
Yani kumaş üfür üfür.
Bir denesinler görsünler. Kumaş.
Arkadaşlar muhteşem. Yani şu an çok güzel. Kendimi içinde çok rahat hissediyorum. Çıkın çıkın gelin.
Zaten taşlar çakmak tuttuğu zaman anlıyorsun plastik olup.
Bizden şimdilik bu kadar.
Onlar hazırda bir yapsa var ya.
Bora, şimdi ben sana e, kıyafetimi yolluyorum. Yani kıyafet bildiğin aslında e, bir gelinlik. Böyle kuyruğu var ama kuyruğunu böyle e, Deniz bana öyle hazırlayacak ki parmağıma e, takabileceğim. Rahatsız olmayalım. Hani kafanda konsepti kurabilmen için sana yolluyorum bu videoyu. Oğlumun sünnetlik e, fotoğrafını da, yani elbisesinin e, videosunu da yollayacağım. Hani sen de ona göre bize güzel bir konsept inşallah e, kurarsın, yaparsın, hazırlarsın.
Model belli zaten. Herkes çaput yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Sana e, kalben inanıyoruz. Çok güzel şeyler yapacağına inanıyorum. O yüzden bir elbiseyi de yollayayım dedim. Hani belki e, e, kafanda daha iyi kurabilirsin bir takım şeyleri. Şimdiden teşekkür ederim.
Var ya.
Evet arkadaşlar, Deniz Albayrak'ta bu gelinliğimiz on yedi bin beş yüz T L ve pırıl pırıl bir kumaş.
Annem melek gibi olmuş.
Hiçbir yerimi kesmiyor. İçinde çok rahatım. Allah! Sünnet çocuğumuz geldi. Babamız geldi. Aşkım hoş geldin. Evet, Cinderella. Bak eşim bile söyledi. Beni bildiğiniz bir Cinderella'ya benzetti. Nişantaşı'na çıkıp çıkıp geliyorsunuz arkadaşlar. Deniz Albayrak Instagram'da kendisine ulaşabilirsiniz. Hayal edin, siz hayal edin, Deniz diksin. Bu kadar basit. Siz hayal ediyorsunuz.
Ben çizerim ya, hayal etsinler. Çizim de var.
Deniz hem çiziyor, daha sonrasında da size hayal et, yani tasarımını yapıyor ve hayal ettiğiniz gibi dikiyor ve hazırlıyor. Biz çok mutluyuz.
Evet arkadaşlar, bu biraz daha şık, biraz daha sade tabii ki. Çok zarif e, bir gelinlik. Dar e, gelinlik isteyen kızlarımız için. E, bunun fiyatı da yirmi beş bin T L. Kızlar. Deniz Albayrak'ta, Nişantaşı'nda. Şimdi adresi ben ezber bilmiyorum ama Deniz Albayrak Instagram'da bulabilirsiniz. Böyle muhteşem klas bir elbise. Şöyle. Anne de şimdi çekecek karşıda.
Aynen.
Sonradan taktı.
Aynen.
Böyle. Ay ben geldim ama sonra böyle bir e, elbise arkadaşlar. yirmi beş bin T L. Yani özel dikim, pırıl pırıl, rahat. Dediğimiz gibi kollarınızı kesmiyor. E, göğüs kısmınızı kesmiyor. Bu çok önemli.
Bir de fotoğrafta çıplak görünümü çok daha güzel.
Evet.
Fotoğrafta o kadar göstermiyor.
Çok güzel. Saçlarınızı tabii yaptırıp makyajınızı yaptırdığınızda çok daha hoş, çok daha güzel görünen bir gelinlik olacak.
Işıl ışıl. İnanılmaz. Aynen.
Kızlar çıkın çıkın gelin. Gelinliğin kaliteli olması, rahat olması, kumaşının kaliteli olması çok önemli. Ve tabii ki bütçeleri yor- yormamak.
Şu anda ben çıplak gözle görüyorum.
Değil mi? Annem şimdi diyor ki hani ben kameranın dışında görüyorum seni diyor.
Şahane, şahane. Aha. Evet.
Çok güzel. Yani <clears throat> tabii kaynanamızı, kayınbabamızı üzmek de istemiyoruz fiyatlarla, değil mi ya? Çünkü çok masraflar oluyor düğünlerde. Ama gelinliği de hayal ettiğimiz gibi istiyoruz. Siz hayal edin, Deniz tasarlasın, diksin, sizlere hazırlasın arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Muhteşem bir elbise. Yani bu sıcakta böyle elbise denemekten nefret ederim. Ama hakikaten bunları böyle e, şu an zevkle üstümde taşıyorum.
Ha, sırtını dön Jale'cim, sırtını. Sırtını dön hayatım.
Şöyle etrafını da dönüyorum.
Harika.
Şöyle etrafını da dönüyorum.
Evet.
Bir de şöyle bir dönüyorum.
Evet. Budur işte.
Peri kızı gibi e, bir gelinlik arkadaşlar.
Budur işte.
Dar, e, daha rahatını düşünen gelinlerimiz için böyle yirmi beş bin T L'ye çok güzel bir gelinliğe sahip olabilirsiniz.
Senin içinde çok güzel durdu.
Bizden şimdilik bu kadar. Şimdi hadi bakalım Jale de karar versin. Bir önceki mi bu mu diye düşünüyoruz.
Ben bunu çok beğendim.
Ama çekimlerde siz de göreceksiniz. Sürpriz olsun. Ben şu an değil mi?
Önceki daha ucuzdu ama bu daha güzel.
Karar veremedim.
Evet.
Anne diyor bu daha güzel. Öteki biraz daha Cinderella tarzı.
Evet.
Bu daha ağır bir e, elbise oldu. Bakalım göreceğiz.
Çok çok cici.
Karar vereceğiz. Çıkın çıkın gelin. Deniz Albayrak'ın Nişantaşı'na çıkın çıkın gelin diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Öyle. Evet arkadaşlar, böyle aynadan da almak istiyorum. Belki hani detayları daha güzel size alabilmek adına. Bu da böyle çok klas, biraz daha farklı tarzda gelin olmak isteyen kızlarımız için çok güzel bir gelinlik. Tabii önemli olan kafanızda ne kurduğunuz. Ben şöyle, şimdi sünnet annesi olarak o karpuz kolu anne kafamda kurdum. Ee, o, onunla, o kafayla geldiğim için şimdi e, onu istiyorum, onu e, bekliyorum. Bu tabii daha klas, daha elegant, daha böyle e, şey, e, hani böyle havalı. Öteki de daha cici, daha sevimli. Ama ben sevimli ve cici olmak istiyorum galiba. <laughs> Klastan çok. Hani böyle. İnsanlar kıyafetiyle zaten ruhunu yansıtır. Evet. Evet, annem doğru söylüyor. Birinde düğme, birinde bağcık detayı var. Evet arkadaşlar. Bizden şimdilik bugünlük bu kadar. Bu da böyle bir gelinliğimiz. Nişantaşı'nda Deniz Albayrak, yirmi beş bin T L. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Senden başlıyorum böyle aşağıdan.
Yerlerde sürünüyorum görüyor musun?
Canım <laughs> kıyamam ben sana. Bak ben de yerlerde sürünüp seni çekiyorum ama bak şimdi.
Maral Hanım'ın ödül töreni için hazırladığımız kıyafet.
Bak. Çok güzel. Muhteşem.
Ona özel.
Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle aşağıdan başlıyorum. Bak. Harika bir elbise. Tabii içindeki de güzel maşallah. Yani kaldırabilene de bak yani. Muhteşem bir abiye.
Ya elbiseyi o kadar çok sevdim ki abiyeyi üzerimden çıkartmak istemiyorum şu anda.
Çok güzel.
Aşık oldum.
Hakikaten
Hoş geldiniz.
muhteşem. Ama canım yani sen de fizik olarak her türlü çok güzel taşıyorsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hakikaten.
Hiç başka elbise bakmama gerek yok.
Bence de hiç hiç.
Ben bu elbiseye aşık oldum.
Çok güzel.
Hiç başka elbise bakmama gerek yok. Aynen. Çok beğendim. Yani aşık oldum elbiseye.
İstediğin gibi oldu.
Evet.
Çok güzel. Değil mi Serpil? Taşıyor yani. Maşallah çok güzel.
Yaklaşık
Çok güzel.
Maral ödül töreninde tam banko.
Evet. Evet. Senden sonra
<laughs> Senden sonra Arkadaşlar, Denizciğim ellerine sağlık. Ee, ne kadar bir sürede Deniz bu elbiseye sahip olabiliyoruz? Yani ne kadar bir zaman bırakmamız gerekiyor sana?
Yani on gün içerisinde oluyor ama işte zam- benim de zamanıma bağlı.
on gün.
Çünkü o prova tarihleri, günleri, şeyleri belli oluyor. Ki kendi aklındaki tasarımıydı. Bana söyledi, ben çizdim. Ona göre yaptım yani.
Tamam.
Az önceki anlattığımız mevzu.
Yani on gün, hani on gün on dört gün önce e, ama benim gibi öyle damdan düşmeyeceğiz.
Sizin randevularım dolu olduğu zaman bir ay sonrayı da atabiliyorum.
Tamam. Yani hani bir ay.
En, en erken bir ay önce randevu almak daha mantıklı.
En ay, en erken bir ay. Şöyle arkadaşımızı çok güzel. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Şimdi işime var.
Çok şık, rengi çok güzel. Bir daha döner misin canım? Yavaş yavaş. Zarif zarif, süpersin. Çok güzel. Maşallah. Çok güzel. Maral bir de sen yanına gel. Hay canım sağ ol. Şöyle elbiseleri hani görmüşüm bir. Ha peki tamam. Kıyamam. Teşekkür ederim. Çok güzel. Allah mesut etsin. Şöyle çıkarken de alayım. Süper. Alkış alalım.
Nerede sana?
Evet, kızlarımız birer birer. Evet, afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Balık hangi saat olursa olsun yiyebiliriz. Benim yakışıklı oğluşum da burada. Nerede o?
Telefonda.
Kaybolmuş. Ha, babası dizine yatmış. Canım paşam. Bugün oğlum sinemaya gitti. Babaannesi. Güzel güzel babasıyla eğlendi. <laughs> Herkese afiyet bal şeker olsun.
Eşim eşim bu telefon aynı.
Bütün günün yorgunluğun sonucunda.
Bu telefon aynı bende.
Bir volkan kopuyor yine bedenimde, anlamsız sızılar içimde. Saklarım sevdamı gücüm yetmese bile, yangınımın içinde. Saklarım sevdamı gücüm yetmese bile, yangınımın içinde. Ayranmıyorum, ayranmıyorum, ayranmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş, sonra gelmez imiş. Ayranmıyorum, sevişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ayranmıyorum, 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 ayranmıyorum.